Merhabalar. Siemens N X'te birbirine benzer özelliklere sahip geometrileri gruplamak ve parça tasarımını daha organize hale getirmek için kullanabileceğiniz Feature Group ve Time Step Order özelliğinden bahsetmek istiyorum. Geliyorum Part Navigator'a. Gruplamak istediğim objeleri seçiyorum. Örneğin point dokuzdan point on dörde kadar Shift deyip seçiyorum. Sağ tık Feature Group. İlk olarak Feature Group özelliğinden bahsetmek istiyorum. Feature Group dedim. Bakın, açılan pencerede Feature in Group penceresi içerisinde gruplanacak objelerim yer alıyor. Point dokuzdan point on dörde kadar. Ve yukarıda Feature Group Name benden grup ismini istiyor. Gelip buraya point diyorum. Ve apply diyorum. Bakın, artık pointlerim burada bir grup içerisinde. Veya gelip Feature Group penceresinden de direkt bakın altta hole'lerime çift sol klik yapıyorum. Ve bunları Feature in Group penceresine aktarıyorum. Buraya da hole diyorum. Ve apply diyorum. Bakın, artık deliklerde bir grup içerisinde. Bahsetmek istediğim bir diğer özellik ise Part Navigator'da sağ klik yaptığımızda Time Step Order, yani zaman damgası sırası, bunu deaktif ettiğimizde bakın artık objelerimiz solid body solid body olarak dizilecektir. Gördüğünüz gibi şu an bizi tek bir body olduğu için tek bir solid body olarak görünüyor. Ben deneme amaçlı geliyorum, mor silindir diyorum. OK dedim. Bakın, solid body olarak atıyor. Mor. Koni diyorum. Bakın, böylelikle solid body solid body olarak devam edecektir. Ve Part Navigator'ımız daha sade halde görünecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.